İttihad-ı İslam tabii ki çok önemli Selçuk. Hocam niye sürekli bu konu? En büyük farz onun için duruyorum.
Evet. Tabii. Evet.
İstediğin kadar namaz kıl, istediğin kadar oruç tut. Eğer İttihad-ı İslam istemiyorsan bitti. Allah esirgesin. Nasıl açıklayacaksın ahirette? En büyük farzdır.
İnşallah.
İslam, İttihad-ı İslam'la yaşanıyor asıl.
İnşallah. Tabii.
İttihad-ı İslam. Yani Kur'an'ın bütün hükümleri İttihad-ı İslam'a göre. Ne anlatırsa Allah, ne anlatılıyorsa İttihad-ı İslam'a göre. Paramparça bir İslam alemine göre değil. Hep Müslümanların bütünlüğüne göre Allah anlatmış Kur'an'da. Yani Müslümanların parçalanmasına göre bir tane Kuran ayeti yoktur.
Tabii.
Hep bütünlük, tek bir bütün olmalarına göre hükümler inmiş.
İnşallah.
Kuran hükümleri. Başka hüküm yok.
İnşallah hocam.
Toplu olması, bir kere Müslüman toplu yaşaması mutlak şart bir kere. O zemin üstünde İslam yaşanıyor. İnşallah.
Allah dağılıp ayrılmayın diyor kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Ya bütün hükümler tek bir Müslüman topluluğu için. Bölünmüş Müslüman topluluğu için yok.
Evet. Tabii.
Kurşunla kaynatılmış binalar gibi diyor Allah. Birlikte mücadele eden Allah sever diyor. Sakın ayrılıp dağılmayın diyor Allah.
İnşallah. İnşallah.
Açık hüküm.